Sultanbeylibelediyesi İnsan ve Şehir Akademisi'nde 4. ay programındayız. Bugün birlikte yaşama kültürünün sembolü semtleri Ayvansaray'dan başladık gezmeye. Sonraki duraklarımız Balat ve Fener olacak. İstanbul'u keşfe devam ediyoruz.
Dördüncü ayındayız gezimizin. Çok maneviyat dolu olduğunu düşünüyorum. Çok güzel geçtiklerini düşünüyorum. İlk defa bir gezide hiç yorulmadığımı hissediyorum. Dolu dolu geçiriyoruz. Çok maneviyat dolu geçti. Tarih yükleniyoruz. Çok sevindiriyor bu beni.
Dördüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Şehir Akademileri kapsamında İstanbul'un İzinde gezimizde Fener ve Balat gezisine katıldık. Daha önce gördüğümüz fakat bilmediğimiz noktalara değindik. Fener'in, Balat'ın daha önce keşfedemediğimiz noktalarını keşfettik ve bizim için güzel ve faydalı bir gezi olduğuna inanıyorum. Bu kapsamda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Bugün Ayvansaray'da başladığımız tarihi yolculuğumuza İstanbul'un tarihi semtlerinden Ayvansaray, Balat ve son olarak Fener'de nihayete erdirdik. Şu anda da Bulgar Kilisesi ile son noktayı koymuş oluyoruz. Sonraki gezilerde görüşmek ümidiyle.